Ulan bir mermi için bir de sana tabancayı mı vereceğim hıyar? Tellem ya. Tabancamı verecekmişim bayrağı şunu alırım. Ben bu zamana kadar zaten sen kendine vur diye tabancayı sakladım. Benim bununla hiçbir işim yok benim. Lan ne adamlar var ya. Kim zehirliyor ulan bunların zihnini?
Bu ne boktan video ya? Dur yorum yazayım şuna.
Kim zehirliyor oğlum? Ne oldu la?
Bu ne boktan video ya. Enter. Heh. Yorumum tuttu. Ne yapacağım ben? Yorumum tuttu benim. Benim yorumum tuttu. Ne yapacağım ben? Yoksa ben yeni Mesih miyim? <laughs> Evet. Evet, hissedebiliyorum. Gücü hissedebiliyorum. Sadakatini kabul ediyorum. Kutlu davamda yanımda olacaksın.
Ne yapıyorsun la?
Yorumum tuttu. Ben yeni Mesih'im.
La siktir. Nerede manyak var beni buluyor ya.
YouTube algoritması tarafından cezalandırılacaksın. Ve şimdi ben ait olduğum yere gidiyorum. Geldim. Geldim işte YouTube. Bana gönderdiğin mesajları aldım. Yorumum tuttu. Ve işte buradayım. Al beni YouTube. Al! Al!
Ne yapıyor la bu?
Yazık, deli herhalde.
Lan in aşağı, ne yapıyorsun orada, manyak mısın? Sana geliyorum YouTube. Sana geliyorum.
Yazık oldu ya. Ne oluyor bu gençlere ben anlamıyorum ki. Masonların işi olmasın bu abi.
Yok, masonların değildir. Onlar daha farklı çalışıyor.
Farklı mı çalışıyor onlar?
Tabii onlar daha farklı. Şimdi mahzene bir toplanıyor bunlar, tamam mı? Böyle bir altın günü gibi.